Bırakma yar sen beni, sensiz derbederim. Bırakma yar sen beni, ben sensiz derbederim. Ağlıyorum o bilmiyor, gözlerim her gün yaşla doluyor. Sensiz geçen günlere.
Dilara'yı sorma, öldürdüm lan. Kızım değil lan benim o artık. Kapağımın içinde öldü bitti lan. Ben sigara içemezdim eskiden. Kalbimde oldun artık eskin. Sen bak keyfine lan, ben burada öksürüklerden mahvolurken. Feryadı duymadı kahpenin kızı, ilk küfürüm diyor sana başkası. Nedeni sorarsa tek cevap sana, kalbimin içinde ağlayan sızı. Küfür etmek istemezdim sana ama yakışmadı ölümde bana. Arkada anamla ağlayan baba, kirletme beni, sarılma toprağıma. Ben gidiyorum ve dostlar elveda, yüzümü gören cennetlik olsun. Karşıma çıkarsa bir gün ana ama dayanamam anne, sarılırım ona. Bu da sana anne ilk yalanımdı. Beni öldürsen de sarılmam ona. Affedin beni, Tugay yıkıldı. Yemin olsun lan dokunmam sana. Kalbimi çalıp da giden hırsıza tek sözüm Allah'ından bulsun. Girerlerse de bir gün ırzına, bana ne, kendisi bir yolunu bulsun. Asime mavi kadar temizdiniz, tamam lan artık kral sizsiniz. Cehenneme kadar görmeyeyim sizi. Soruyorum kim çakal biz.